Bu görmüş olduğunuz gizemli odaya gireceğiz. Part iki. Hapsamak sabahsızlık sak sak sal. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte bu gizemli odaya gireceğiz. Part iki arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu ev birazcık farklı arkadaşlar, gördüğünüz gibi tatile geldim arkadaşlar. Tatile geldim. Tatildeyim şu an ve evimiz farklı ve bu evde de bir tane gizemli bir oda var arkadaşlar. Bu oda çok gizemli. İddialara göre bu odada adam kesme yerleri varmış arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ee, oylama yapmıştım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oylama yapmıştım. Ve oylamada arkadaşlar kumbak attınız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyun videoları çekmeye devam etsem arkadaşlar. Oyun videoları çekmek istediğiniz arkadaşlar. İlk başta gizemli yerler çekmeye devam etmek istediniz. Sonra arkadaşlar oyun videoları çekmeye devam etmemi istediniz arkadaşlar. Ve arkadaşlar bu benim son gizemli videom olacaktır arkadaşlar. Son gizemli e, şey videom olacaktır arkadaşlar. Ve bundan sonra oyun videosu atıyorum arkadaşlar. İstediğiniz gerçekleşiyor ve oyun videosu atıyorum arkadaşlar. Ve arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi amalı kabaylı, amalı kabaylı, amalı kabaylı, salla amalı kabaylı, Amerika, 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 Amerika. Neyse arkadaşlar, e, yanımda arkadaşlar Ejderha yok. Ee, Ejderha diğer evde kaldı arkadaşlar. <laughs> Beni kim koruyacak arkadaşlar? Ee, o zaman arkadaşlar yanıma beni koruyacak bir şeyler almam lazım arkadaşlar. Mesela arkadaşlar bu. Arkadaşlar bunu canavarın kafasına indirirsem olur arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar orada bir tane canavar var ve e, ilk önce atalım da korksun. Evet. Oo! Evet arkadaşlar, ısık atık ve atalım. Arkadaşlar korkuyorum. Aa arkadaşlar korkmam. Yanında arkadaşım var. O korktu arkadaşlar. Ben asla korkmam. Neyse arkadaşlar o zaman atalım. Birazcık korkuyorum. Sakın sakın korkmayalım. O an arkadaşım söyledi. Arka solda bir tane canavar vardı. Goldum, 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 goldum. Arka solda canavar vardı. Seni öldüreceğim sen Zed. Arkadaşlar beni öldürecekmiş. Arkadaşlar, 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 arkadaşlar. Şuraya bir yere saklanmam lazım. Saklan, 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 saklan. Vallahi Allah. Arkadaşlar vallahi oldu, vallahi oldu, vallahi oldu. Arkadaşlar galiba canavar oldu ama beni öldüremez çünkü yanında bu var arkadaşlar. Bunlardan bak biliyor musunuz? Adama vurduğunuzda oluyor arkadaşlar. Ve o arkadaşlar kapattık ve oldu galiba. Bakalım arkadaşlar oldu, oldu, oldu. Nasıl arkadaşlar? O zaman O zaman atalım. Ya arkadaşlar korkmaya başladım. Ay sakın sakın korkmadım arkadaşlar. Ee, yanında arkadaşım var. O söyledi. O. O söyledi. Arkadaşlar ve saat gecenin ikisi. Evet arkadaşlar, saat gece iki ve saat gece ikide ben e, video çekebilirim. Ben gece video çekiyorum ve çok havalıyım arkadaşlar. Çok havalıyım, çok havalıyım, çok havalıyım. Neyse arkadaşlar. E, canavar galiba oldu. Arkadaşlar çok aydınlık var. Isı en iyisi kapayalım. Oh, oh, arkadaşlar ısı ısı oldu. Isı oldu. Isı oldu arkadaşlar. Ama kimse benim daha bu özelliğimi bilmiyor. Şimdi oraya bir tane atacağım ve olası patlayacak. Çünkü bu bir bomba. Arkadaşlar azıcık uzak duralım çünkü patlayacak. Oo! Arkadaşlar patladı. Arkadaşlar patladı. Arkadaşlar patladı. Bakalım canavar oldu mu? Canavar oldu mu bakalım. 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 Arkadaşlar canavar olmuş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar canavar oldu. Arkadaşlar tekrardan canlanıyor. Kapat şunu. Kapat şunu. Başka bir şey bulmamız lazım. İki tane nükleer bomba buldum arkadaşlar. Nükleer bomba buldum. Nükleer. Nükleer bombalarımızı o zaman atmaya başlayalım mı? Başlayalım. Nükleer bomba. Çok büyük ve bir nükleer bomba atıyorum. Arkadaşlar patlayacak, patlayacak, arkadaşlar patlayacak, patlayacak. Arkadaşlar patladı. Bakalım oldu mu arkadaşlar? Bakalım oldu mu? Arkadaşlar ısık kapanmış. Atılmıyor arkadaşlar. Ha, atıldı, tamam. Bombalar yok olmuş. Arkadaşlar bombalar yok olmuş. Galiba patladığı için yok oldu. Canavara bakalım. Aa, canavar arkadaşlar ölmüş. Canlandırmaya çalışalım. Evet arkadaşlar canlanmıyor. Demek ki arkadaşlar öldü. Evet arkadaşlar bu odada cidden bir tane canavar varmış ve o canavar bizleri öldürüyordu. Neyse ki arkadaşlar bombam vardı. O bombalarla canavarı öldürmeyi başardım arkadaşlar. Ben Baba Pro'yum. Arkadaşlar Amerika bayrağımla Baba Pro oldu. Baba Pro, Baba Pro, Baba Pro, Baba Pro, Baba Pro, Baba Pro, Baba Pro. Neyse arkadaşlar canavarı öldürdük ve videomuz bu kadar arkadaşlar. Yapmayı ve yapmayı unutmayın. Kanza bakın. Hoşçakalın.